Herkese sağlıklı, huzur dolu bir gün diliyorum. Videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biraz bugün çok bomba gibiyim diyemeyeceğim. <laughs> Fena sayılmam. Akşam e, videomu kapatırken demiştim migrenim tutuyor galiba. Başım çok ağrıyor. Makineyi gene açmamışım. Akşam çok şiddetli bir baş ağrısıyla uyudum ve sabaha karşı anca dalmıştım. O da sabahleyin alarmı uyanıyorum işte, okul alarmlarına. Bundan niye ses geliyor ya? İşte e, sabah hala devam ediyordu. Tekrar işte ilaç içtim. Şimdi biraz sakinledi. En azından zonklamalarım yok. Böyle başımın her yerinde zonklamalar vardı. Onlar yok. Sadece ağrım var. Ağrıya alışkınım da zonklamalar dayanılacak gibi değildi. Gece çok çok kötüydüm ya. Hani mide bulantısı, baş her tarafımdan zonkluyor, böyle anlatılacak gibi değildi. Neyse ki onu da atlatacağız inşallah. <laughs> Şimdi daha iyi, biraz yüzüm gözüm şiş. Neredeyse ağlayacaktım gece ya. Yani o kadar ağrım vardı. Ama o, onların şişlikleri şimdi bir iki gün sürer çünkü hala ağrı devam ediyor. Sabahleyin şöyle e, kahvaltı bile hazırlamadım. Hemen hazır bir şeyler yedik. İlaç içtim tekrar. Şöyle sıcak bir duş aldım. Şimdi de kahve. Ya gece de kahve iyi geliyor diyorlarmış. Gece de kahve içecektim ama mide bulantım çoktu. Hiçbir şey yiyip içemezdim. Şimdi kahveyi de yaptım. Daha iyi gibiyim yani. En azından sadece ağrım var. Onu da atlatırım. Ben müsaadenizle kahvemi içeyim. Daha sonra görüşürüz. Kahvemi içtim. Biraz daha dinlendim. Sanki artık daha iyiyim. Şimdi kahvaltı şeyleri biraz ufak tefek bulaşıklarım daha duruyordu. Hiç giremedim doğru düzgün. Onları halledeyim. Akşam yemeğine mantı istediler. Ne istiyorsun anne? <laughs> Oğlum da kendine öğlen için tost yapıyor. Bu arada saat biri geçti herhalde. Şöyle iki parça bulaşığım var. Hemen onları halledeyim. Diğerlerini makineye atayım. Yemek için de tarhana çorbasıyla mantı. Hem de beni yormaz. Bugün hiçbir şey yapmayacağım çünkü.
Allah'tan dün evimi bayağı bir toplamıştım. Bugün çok bir şeye gerek kalmıyor. Bu makineden kahve yaparken niye ses çıktı acaba, hiç anlamadım. Ay yüzüm de ne kadar şiş görünüyor.
Wiggle, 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 wiggle.
Al.
Bu ne verdin bana?
Yerine koy diye.
Öyle desene ya. Hı? Bu iki pul biberi karıştırma.
Emir pul biberi dikkatli dök, dökülmesin yerlere.
Şu ikisini karıştırma. Bu acı, şu tatlı.
Tamam işte ben acı biber çok fazla acı diye karıştırdım biraz. Bak döktüm bile hemen ya.
Nereye?
Tezgahın üzerine.
Zarar gelmez ondan da.
Hemen yerini de süpüreyim, mutfakta başka bir iş yapmayacağım. Kavga mı ediyorsun? Sen benimle kavga mı ediyorsun? He? Yaramaz. Ne yapacaksın? Elimi mi ısıracaksın? Elimi mi ısıracaksın sen benim? Yaramaz şey. Oyun oynamak mı istiyorsun sen? Kızım. Aferin benim akıllı kızıma. Tırnaklarını hiç geçirmiyormuş annesine. Aferin benim akıllı kızıma. Ne hale geldi bak, şuradan gıdıklayayım mı onu? <laughs> Terliğimi ver. Dur dur. Canavar. Garfield. Canavar. Ağza bak ağza. Ağza bak ha. Ha, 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 ha. Yakaladı. Elimi mi yakalamış bu benim? Elimi mi yakalamış bu benim? Gıdıklayayım mı seni? Gıdı tamam artık. Gıdıklayayım mı seni? Ha? Hava alayım diye biraz evden çıktım. Hem dedim ilacım bitti, ilacımı alayım, eczaneye uğrayayım. Hem de şöyle bir nefes alayım çünkü baş ağrım bugün bayağı böyle kötüydü, beni çok sersem etti. Biraz kendime geleyim diye dışarıya çıktım ben de. Şöyle bir dolaşayım, kendimi salmayayım. Şöyle de etrafı görün. Hem biliyorsunuz bugün buranın pazarı. Şöyle pazarın içinde de bir tur atayım. Sonra evime dönerim. Hem yürümedim demem kendim için. Kendimi suçlu hissetmem.
Kalabalık da her yer. Şimdi yaklaştıkça pazara kalabalık bir artıyor. Tramvay geliyor. Şimdi gireyim ben pazara. Bir pazarda tur atayım, eczaneye uğrayayım, eve geçeyim. Şemsiyeleri çıkarmışlar artık pazarda. Baya baya kışlık moda geçmişiz. Sivitler de her yerde. Bakmaktan en çok hoşlandığım şeyler böyle incik cincik olsun bana. Ben bakayım hepsine. Anca pazardan geldik. Hemen mantıyı koydum. Bu arada da saat yedi oldu. Yemek için geç kaldık bugün. Çok şükür anca kendime gelebildim. Başımın ağrısı bayağı azaldı artık. Pazarda gezmek bana iyi geldi. Gene kimle kavga ediyor kız? Pazardan da pek bir şey almadım yani. Öyle bir dolaştım. Biraz salatalık aldım. Salatalığımız bir iki tane kalmıştı. Domates alacaktım çıkarken unutmuşum almayı. Fıstık aldım. Hatta biraz yedim bile yolda gelirken yiye yiye geldim. Şöyle biraz üzüm aldım. Bir de karnabahar aldım. Yarın salatasını mı yapsam, yemeğini mi yapsam bilemiyorum. Şöyle bir ekmeğimiz. Şunu da şuraya bırakayım. Bir de dün fark etmiştim, Hindistan cevizim bitmişti. Hindistan cevizi aldım. Aldıklarım bu kadar. Pek bir şey almadım yani. Amacım hem ilacımı almaktı hem de biraz hava almaktı.
Doğrusu iyi de geldi. Mantı haşlanırken ben de şu meyveyle e, salatalığı yıkayayım. Yerine yerleştireyim. Mantılar hazır. Çorbamız da ısınıyor.
Isparta'da yaşadığı evde bulunan cansız bedeni Gamze'nin vücudunda bıçak ve darp izleri vardı.
Bugün <laughs> başka menümüzde bir şey yok. Çorba ve mantı çok şükür bize yetiyor.
Polis karşı garajda oturan dört şüpheliyi gözaltına aldı.
Allah inşallah olmayanlara da versin.
İddiaya göre biri erkek arkadaşıydı.
Herkesin sofrasına bereket versin inşallah.
İncelenen kamera kayıtlarında olay saatinde bir otomobilin apartmanın önüne geldiği görüldü.
Bize afiyet olsun. Çayımızı da içiyoruz. Şu anda her şeyim bitti. Ve bugün zaten çok e, ayakta durmamıştım. Yine oturacağım ben. İlk defa bir dizim var ve bir diziyi takip ediyorum. Dizim var da diyemem zaten ikinci bölümü şu Sadakatsiz diye bir dizi başladı ya. Geçen hafta izledim. Çayımı doldurayım bu arada. Geçen hafta izledim, ilgimi çekti. Normalde ben pek televizyon seyretmem. Seyredersem de zaten ee, eşim dostum bilirler. Sadece seksenler ve Kanıt izliyorum ben televizyonda. Bir de YouTube kanallarını izliyorum. Onun haricinde ben televizyonda dizi izlemem. Program da pek izlemem. İşte şu Sadakatsiz dizisi geçen hafta ilgimi çekti. Bugün de şimdi yeni bölümü başlıyor. Çayımı alıp bir güzel oturacağım. O diziyi seyredeceğim. Bakalım hani geçen hafta beğendiğim kadar var mı diye. Videomu da burada kapatayım. Ee, inşallah severek izleyeceğiniz bir video olmuştur diyeceğim ama bugün gerçekten ben çok kötüydüm. Hani şu baş ağrısı beni gerçekten çok mahvetti. Hatta şöyle saçıma bakın, böyle toplu. Hala orada tetikte duruyor yani ağrım. Şuralarımda duruyor. Saçımı sıkmıyorum ama salmıyorum da. Ee, tekrar ağrı kesicimi içeceğim. Çünkü her an şiddetini arttıracak gibi. Şu anda ağrısı gene var, epey var. Ama zonklamaları yok. E, çok yormadan bugün böyle bir hani kendim şey yaptım, dinlendirdim. Hatta e, sürekli yatmadım da salmayayım dedim. Böyle kendime bir bakım yaptım, bir sıcak duş aldım. Hatta işte tırnaklarımı falan törpüledim. Hani böyle kendimi hasta moduna sokmayayım diye. Ama baş ağrısı biraz baskın geldi. Beni biraz yıprattı bugün. Çok evde bir iş yapmadım. Yani videomda çok böyle konular görmeyeceksiniz ama işte hastalık hali. <laughs> Bugün de böyle idare edin. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın demeden önce ne diyorum? Kanalıma ve videoma oğlum <laughs> destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.